Gördüğünüz gibi başlığımız bu. Ürünün kültüründen, kültürün ürünlerinden bahsedeceğiz. Üç çaydanlığın hikayesini anlatacağım ben size. Hikayemiz şöyle başlıyor. Üç çaydanlığın hikayesi. Şimdi çaydanlık nereden çıktı diyeceksiniz. Bizim kültürümüze bakarsanız çok ciddi bir çay kültürü olduğundan bahsedebiliriz. Kahve kültürümüz var, çay kültürümüz var. Ama bunların ürünleri maalesef yok. Şimdi zaten en büyük problemimiz de bu. Biliyorsunuz kapitalist sistem en önemli kodu kendi kültürünün ürünlerini dünyaya interplant etmesidir. Yani kapitalist sistemin yayılmasındaki en önemli tool kendi yaşamlarının gerektirdiği ürünleri geliştirerek bunları da dünyaya pazarlayarak aslında dünyanın bir şekilde tırnak içinde batılılaşma sürecini ürün üzerinden gerçekleştirdiklerini biliyoruz. Bu sistem o kadar kuvvetli tool'lara sahip ki işte bakın bizim bir Türk kahve kültürümüz vardı değil mi? Var değil mi? Türklerin kahve kültürü var mı? Var. Şimdi Starbucks kültürümüz var. Şimdi dikkat edin, eskiden orta az şekerli diye kahve konuşuluyordu. Şimdi herkes macchiato, latte, americano, cappuccino, espresso diye ve bunu da böyle düzgün telaffuz etmeyi çok önemseyen bir toplumuz. Türk kahvesi deyince böyle bir inovasyon işgaline karşılık vermek istedik toplum olarak. Ne yaptık? Kahve dünyasını yarattık. Kahve dünyası Starbucks'ın kötü bir kopyasıdır. Bardakları bile aynı. Şimdi bakın, dünyada çay kültürü dediğiniz zaman ikonik ürünler var. İkonik ürün aslında semboller. Yani işte görüyorsunuz şurada ünlü Michael Graves'in çaydanlığı. İşte oldukça da pahalı çaydanlıklar, kettle'lar görüyorsunuz. Şu sarı ibikli olan Alessi'nin ki belki de dünyanın şu anda oldukça pahalı çaydanlık. Değişik trend kettle'ları, çaydan. Bunların hepsi ikonik ürünler. Farklı kültürleri simgeliyorlar. Yani bu semboller aslında bir kültürün kodu. Şimdi bakın bizim çay kültürümüz var. Bizim çaydanlığımız var mı?
Var mı? Var. Nasıl? Alüminyum mu? Alüminyum. Porselen. Alüminyum, porselen. Bakır, pirinç. Ya biz her şeyi kullanıyoruz yani. Bakın burada gene Emaye'nin ki biliyorsunuz endüstrileşme 1870'lerde başlıyor. Aşağı yukarı 150 yıllık bir serüveni konuşuyoruz. Dünyanın ikonik ürünlerini görüyorsunuz. Biz burada yokuz. Ben ne zaman buna benzer şeyler anlatsam bizde hep şu söyleniyor. Bizim var ya diyorlar, semaver. Semaver bizim mi? Rus. Rusçası da semaver. Şimdi dolayısıyla bakın biz kültürü, yaşam kültürüne sahip ama ürününü yapmayan bir milletiz. Şimdi bu bizim aslında şu anda içinde bulunduğumuz noktadaki en kuvvetli silahımız. Ürünleşmemiş bir kültüre sahibiz. Şu anda dünya böyle bir ihtiyaç içinde. Çünkü sistem o kadar hızlı ürünleşti ki kültürün ürünleşmesiyle ürünlerin toplum tarafından tüketilme hızı eşit değil. Yani aynı petrolün yüzyıllık, binlerce yıllık süreçte oluşması ama na karşılık tüketimi çok hızlı. Aynı kültür de böyle. Kültür çok yavaş oluşan ama çok hızlı tüketilen bir şey ve giderek kültürün tüketim hızı artıyor. Dolayısıyla şu anda dünyada farklı kültürlerin ürünlerine yönelik çok da ciddi bir ihtiyaç var. Dolayısıyla bizim dezavantajlarımız şu anda eğer akıllı bir şekilde davranırsak avantajlara dönüşüyor. Bakın bu resim, ben size bu resmi göstersem. Bu hangi kültürü anlatıyor? Efendim? Uzak Doğu. Nereden anladınız? Çayın renginden mi? Ürüne bakarak mı karar veriyorsunuz? Peki. Bu hangi kültüre ait? Bizim olabilir mi? Olur mu olmaz mı? Bir karar verin. Bizim diyorsunuz. Nereden? Ajda bardaktan karar verdiniz. Dikkat edin, çaydanlık yok. Bardakla idare ediyoruz kültürü. Bu Japon. Nereden anladınız? <laughs> Peki. Bakın bizim çay kültürümüz deyince akla gelen tek şey bu. Güzel yani. Çaydanlık yok. Şimdi bakın dikkat edin. Çayın nerede piştiği bizi hiç ilgilendirmiyor. Tabağa bakarız diyorsunuz. O da güzel. Bakın bizim çay kültürümüzde etkin unsur bu. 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 Bu çay, bu tabak. Ama çaydanlık yok. Dikkat edin. Bu da bir Türk iş çözümlemedir.
Şimdi bakın, bu bizden olabilir mi? Olabilir. Benim babaannemin vardı bunda, ben bununla büyüdüm. Ama bizim değil, üzgünüm. 1960 Fransız. Evet, yani. Emaye, vallahi babaannemin bundan vardı. Bu araştırmayı yaparken bulunca çok heyecanlanmıştım. Bu bizde kullanılıyor bunlar. Bizim mi zannediyorsunuz? Bu da İngiliz. Ya bu? Bu da 1920 Fransız. Gördüğünüz gibi bunların hepsi ikonik, son derece ikonik ürünler. Ama dikkat edin, o kültürün sahibi olan bizim bir tane çaydanlığımız yok. Biz bunların hepsini kullanıyoruz. Şimdi gösteriyorum, aa bizim diyorsunuz. Evet bizim yani, ben de bununla büyüdüm yani. Bir çeşit bizim. Bakın bu. Bu Asya isim geliyor. Tay olabilir, Çin olabilir, Vietnam olabilir, hepsi olabilir. Ama Asya isim geliyor. Ve bakın bunlar yüzyıllarca değişmeyen formlar. İkonik formlar görüyorsunuz. Döküm. Evet. Çaydanlık bu. Şimdi görüyorsunuz bakın Türkiye'yi bir markete, ihracat ürünlerimizi raftaki ürünlere benzetirsek toplam gelirimizin sadece %6'sı. Yani biz başka başka şeylere para harcıyoruz. Bakın ilk 10 fasıl %2,5'u. Hep diyoruz ya işte cari açık büyüyor. Bir çaydanlık bile aslında son derece önemli bir şey. Çünkü kültürünüz var, onu kullanıyorsunuz. Bunu tam tersine çevirmek mümkün. Şimdi ben bunun içinde böyle sualler soruyorum. Benim yaptığım iş bu. Biz aslında ne üretebiliriz? Ne üretmeliyiz? Daha fazla katma değer yaratabiliriz. En çok bunları seviyoruz. Katma değer yaratalım, hedefler koyuyoruz ama hareket yok. Üretmeyen bir toplumuz. Dolayısıyla bizim işimizde üretim. Ben kültürün ürünleşerek katma değer yaratabileceğini ve burada da teknolojinin bir şekilde çözümlenebileceğine inanan bir zihniyeti savunuyorum. Biz buna ne diyoruz? Akıllı ürünler. Yani artık kültürler ürünleşiyor. Ürünler kendi kültürlerini koyuyor. Dolayısıyla eğer hayatta kalmak istiyorsanız, değişmemek istiyorsanız kendi kültürünüzde oyuna etkin unsurlar olarak yerleştirmeniz lazım. İşte hedefimiz köklü yaşam kültürümüzü ürün, marka ve tarz olarak küresel pazarlara taşımak. Bunu beceremiyoruz.
Dolayısıyla benim akıllı ürün dediğim bir şey var. Akıllı ürün teknolojilerle uyumlu, ithal ara mamul bağımlılığı düşük, ihracat potansiyeli yüksek, küresel rekabet çizgisi güçlü ve uzun olan akılcı sektörler. Bunun için de kültür ürünleri çok etkin. Burada teknoloji gerekmiyor. Sizin çizginiz, yaşam tarzınızın batıya gitmesi gerekiyor. Evet. Nedir akılcı ürün? Ham maddeniz var. Teknoloji düzeyiniz belirli ise üretim imkanlarınızı kullanarak elinizdekini, yani optimizasyon dediğimiz elinizdekini en etkin şekilde kullanarak ürün yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu da sizi oyuncu haline getirir. Evet, akılcı ürünler çevreyle uyumlu, yenilik değerleri taşıyan, tasarım nitelikleri olan, yaşam kalitesini yükseltme potansiyeli veya yaşama renk katma potansiyeli olan ürünler. Malzemede kullanımında duyarlı, enerji tüketiminde hassas, küresel rekabet sisteminde ve normlarına uygun, üretim şartları itibariyle rekabetçi, karbon salımı açısından özendirici ürünlere ben akılcı ürün diyorum. Yani kültür ürünü farklı yaşam kültürüne ait, inovasyona dayalı sıra dışı, yerel üretim imkanları kullanarak geliştirilebilen, özgün tasarım değeri olan, kullanıcı merkezli, çevre dostu ürünler satıyor dünyada. Bunlar için teknoloji gerekmiyor. Evet, bakın fikirler böyle gelişiyor. Şimdi ben günde 18 saat çalışıyorum, çok da çay içiyorum. Benim için çaydanlık çok önemli. Tohumlar böyle gelişiyor. 3 tane farklı çaydanlık anlatacağım size. Birinci öykü, bunun adı Steam. Gördüğünüz gibi 2 tane önemli ödül aldı. Bakın, pardon, Flame. Flame'i anlatıyormuşum önce. Flame alev demek. Bakın bakalım ne çıkacak. Bunun formu bizde ibrik tabir ederler. Bu dünyada şu anda bakır, altı da paslanmaz çelik olan, üzerinde plastik barındırmayan, kaynak gerektirmeyen bir kettle. Hatta enerji konusunda da biraz çingene. Sapında plastik yok, jüt var. Bu form bizim çok geleneksel, akışkan kültürümüzden gelen bir form. Gördüğünüz gibi hem Amerika Birleşik Devletleri'nde ki mutfak dalı çok iddialı bir daldır, hem de Avrupa Birliği'nde gümüş madalya aldı. Yapılabilir mi? Bakın bakalım.
Üretimi çok basit. Çivi vida bile kullanmıyoruz. Sarfiyat yok. Buyurun size kültür ürünü. Şimdi bu yapıldı, konsept olarak sergilendi, çok ilgi gördü. Sebebini biliyor musunuz? Bunu doğaya atın pencereden, doğayla barışıp yok oluyor. Karbon salınımı çok düşük. Enerji itibariyle bakır çok hızlı ısındığı için bir takım avantajları var. Şimdi dikkat edin, kültür ürünü olması da yetmiyor aslında bir yerde rekabet için. Pazarın beklentilerini de karşılamanız gerekiyor. Devam edelim. İkinci öykü, twist. Bunun hikayesi komiktir. Bunu ben ne zaman göstersem hep şey diyorlar. Aa, yanlış bağlanmış bir çaydanlık diyorlar. Bunun hikayesini şöyle başlıyoruz. Dediğim gibi ben çaydanlıkları çok seviyorum. Yurt dışına da ne zaman gitsem işte hoşuma giden bir çaydanlık alıp geliyorum. Bizim evde başına bir iş geliyor. Yanıyor çaydanlıklar. Ondan sonra bir senede 3-4 tane çaydanlık yanınca ben şöyle bir sual ortaya attım. Yanmayan çaydanlık yapılabilir mi? Dedim, yola çıktım. Sonra dedim ki işte çaydanlık neden yanar? Nasıl yanar? Serüveninin sonucunda bu çıktı. Gördüğünüz gibi dünyanın en önemli 3 yarışmasında bir altın, 2 gümüş. Amerika'da bu yarışmaya girdiğinde katılmadığı bir dalda da ödül aldı. Enerji koruma dalında da ödül aldı. Çünkü bu çaydanlık normal çaydanlıklardan çok daha hızlı suyu kaynatabiliyor. Aslında sistem çok basit. Suyun dönüşümü üzerine gerçekleşen bir prensibi var. Sap aslında bir geri dönüşüm borusu. Buharı alıyor, tekrar yoğunlaştırıp su haline getiriyor. Hafızası var. Servis yapmak istediğiniz zaman düğmeye basıyorsunuz. Çaydanlık olduğunu hatırlayacağı forma dönüyor. Doldurulması kolay, boşaltılması kolay. Bakın, bir tema üzerine çeşitlemeler. Bu ikonik bir çaydanlık olabilir mi? Olabileceğine dair çok ciddi indikasyonlar var. Nerede prezente etsek, ulusal, uluslararası alanlarda nerede satıldığını soran çok insan var. Burada yüksek bir teknoloji yok görüyorsunuz. Biz bunu üretebiliriz. Bizim bunları üretmemiz lazım. Önce bunları üreteceğiz. Büyük değil. Yani buji üretmeyen bir toplumu araba yapmaya özendirmek fantazi bile değil. Görüyorsunuz, suyun kaynama süresini düşürüyoruz. Temel prensip kapalı bir sistem. Yanma riski oldukça azalıyor. Temel prensibi de bu. Şimdi biz toplum olarak çok ilginç bir noktada duruyoruz. Ben bunu değişik konferanslarda gösteriyorum. İlk gösterdiğimde salondan şu sesi duyuyorum hep. Patlar, patlar.
Patlar. Diyorum ki patlamayın. 2 slide bekleyin. Halledeceğiz diyorum. Bunu gösterdiğim zaman da beyefendinin yaptığı katkıyı alıyoruz. Düdüklü tencereymiş ama. Miş. Yani toplum olarak şeye hakimiz. Yani teknoloji üzeriyiz. Sadece resmini görmemiz, mantığı çözmemiz için yeterli. Evet, üçüncü öykü ki ben en çok bunu seviyorum. Bu sene bu sanıyorum German Design Award'a da gidiyor. Çünkü biz geçen sene German Design Award'da da nominee olduk. Dolayısıyla bu sene bizden bunu da istediler. Bundan çok ümitliyim. Bu hepsinden farklı. Belki de bugüne kadar yaptığım en iyi şey. Bir bakın bakalım. Bunun en büyük özelliği kendi kendini demleyen bir çaydanlığı görüyorsunuz. Çaydanlık kendi kendini demler mi? Bu demliyor. Biraz Alman çizgisi yarattık. Öyle olmuş. Burada da suyun hareketini kullanıyoruz. Bakın rekabetçi. Şimdi kendini demleyen bir çaydanlık. Bakıyorsunuz çay orada demleniyor kendi kendine. Önce kaynıyor, sonra demleniyor. Sadece gidip bu kadar dem bize yeter diye bir müdahaleniz gerekiyor. Yukarıdaki düğmeye dokunmanız gerekiyor. Bu ürün size inovatif ürün. Yüksek teknoloji falan yok. Sadece çağdaş, modern üretim ki bu bizim ülkemizde şu anda mevcut şeylerle üretilebilecek bir ürün. Dolayısıyla çok iyi sattık diye bize parça vermeyecekleri kaygımız yok. Biz bunu üretir, satar, bir sene sonra da daha iyisini yaparız. Görüyorsunuz. Daire bile değil. Şimdi bunu ben bir Türk yaptı demese idim, bunun Türk olduğuna inanabilir miydiniz? İnanmazdınız değil mi? Ama yapabiliyoruz. İşte zaten bütün problem bu. Biz yapabiliyoruz da birbirimize inanmıyoruz. Şimdi en büyük sıkıntı burada başlıyor işte. Şimdi bunun üstünde bir başka marka yazsa, aa çok iyi der alırlar. Bu yerli dediğimiz zaman böyle bir çekince oluşuyor. Halbuki adamlar size ödül verirken nereden geldiğinize bakmıyor. Sadece ürününüze bakıyor. İşte bütün problem bu. Bakın kültürünüz var, ürününüz yok. Ha bu da şu. Bugün benim kitabım çıktı. Hani merak edip sadece bunları anlatan bir kitap. İşte ekonomi, neden üretmiyoruz, üretiyoruz falan diye. İlgisini çekenler olursa daha detaylı alıp okuyabileceğiniz güzel bir kitaptır. Biz niye inovasyona bu kadar uzağız?
Anlatıyor. Ben kitabın son cümlesiyle bitirmek istiyorum. Kitabın son cümlesi şöyle söylüyor. Bir ülke düşünün diyor. Milli eğitimi talim ve terbiye. Rodin'in düşünen adam heykelini tımarhanenin bahçesine koyuyorsa diyor, bu ülkeden inovasyon beklemeyin diyor. Sabrınızdan dolayı ben çok teşekkür ediyorum.